Başkanımız Sayın Mansur Yavaş'la birlikte Sayın Danıştay Başkanımıza, Sayın Zeki Yiğit'e gecikmiş bir nezaket ziyaretinde bulunduk. Malum Anayasa Mahkemesi Başkanımızı, Yargıtay Başkanımızı ziyaret etmiştik. Ancak Türkiye'nin olağanüstü gündemi ve hep birlikte yakından takip ettiğiniz olağan dışı yoğunluktan dolayı bu ziyaretimiz gecikmişti. Sayın Başkan'ı ziyaret ettik. Heyetimizdeki her üç kişi de hukuk fakültesi mezunu Sayın Başkan'ın meslektaşları. Yüksek yargıya, Türkiye'de yargı güvenliğine, hukuki öngörülebilirliğe duyulan yüksek ihtiyaç ve kişilerin değil kurumların öneminin merkezde olduğu bu duygularla yapılmış bir ziyarettir. Danıştay dünyada yüksek idari yargı kurumları açısından Fransa'daki eşdeğeriyle birlikte en eski, en köklü, geleneği en kuvvetli olan yüksek yargı kurumlarından bir tanesidir. O anlamda kurumun tarihine, kurumun kültürüne, kurumun varlığına, kurumun önemine işaret eden bir ziyarette bulunduk. Sayın Başkan'a göstermiş olduğu ev sahipliğinden dolayı yürekten teşekkür ediyorum.
Efendim, bir sorumuz olacaktı.
Tabii.
İmamoğlu'nun diploması iptal edileli bugün tam bir ay oldu. O süreç devam ediyor. Ne durumda? Bir de bu görüşmede gündeme geldi.
Bu görüşme Sayın Danıştay Başkanımızla sıcak tartışmaların ya da yargının konusu olmuş konuların değerlendirileceği bir görüşme olarak biz bunu ele almadık. Bu doğru da olmaz. Ancak tabii bugün diplomanın iptalinin birinci ayı dolmuştur. Ve bu konuda biz halen daha bekliyoruz. Çünkü şu anda diploma iptal edilmedi. Diplomayı iptal ettiklerini söylediler. Ancak bunu tebliğ etmediler. Tebliğ ettiklerinde saatler içinde, günler içinde bu hukuksuz işlemin iptali için idari yargı mercilerine başvuruda bulunacağız. Ancak bu diploma verilen kurum tarafından iptal edilebilecekken işin özüne girip de 35 yıl önce verilmiş bir gazete ilanına uygun yapılan başvuruyu, 31 yıl önce verilen diplomayı, o diplomanın sahibi kişilerin o diplomalarıyla 31 yıldır mesleklerini, görevlerini icra ettiklerini ve bunların ikinci, üçüncü sonuçlar doğurabileceği kısmına hiç girmiyorum. Örneğin aynı anda diploma alan ve iptal edilen bir kişi, bir değerli hocamız Galatasaray Üniversitesi İşletme Fakültesi'nde ve Sorbonne Üniversitesi'nden doktoralı olarak öğrenci mezun ediyor. Bu sefer onun mezun ettiği öğrencilerin diplomaları sorgulanmaya başlanır. Bu içeriye hiç girmeden sadece şekil yönünden baktığınızda veren kurumu iptal edebilecekken o kurumun iptal etmeyeceğini anlayıp çarşamba günü öğlen ele alınacakken bu görüşme, salı günü akşam iftar vaktinde İstanbul Üniversitesi Yönetim Kurulu, o diplomayı veren kurumdan başka bir kurum ve senatoda değil, bir yönetim kurulu, gayet de siyasi şekilde şekillendirilmiş bir kurumun yaptığı bir iptalden bahsediyoruz. Yaptıkları iş o kadar özürlü, o kadar sorunlu ki, o kadar sorunlu ki bunu yazıp da tebliğ edemiyorlar. Öyle bir noktadayız ki tebliğ edeceksin ki ben buna karşı hukuk devletinde hakkımı arayacağım. Bunu yapamıyorlar. Tabii bunun tam birinci ayındayız. Bugün burada ve Danıştay Türkiye'de idari yargının tepesi. Ancak Sayın Başkan'la bu konu özelinde, bu konuya özel bir şey konuştuğumuzu söyleyemem. Böyle bir durum yok ama meselenin, sorunuzun benim tarafımdan verilen cevabı budur.
Sayın Özel, Çağdaş Hukukçular Derneği Onursal Başkanı ve Avukat Selçuk Kozağaçlı 7 yılın ardından tahliye edildi. Aradan 24 saat geçmeden yeniden gözaltına alındı. Bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Sizden bir değerlendirme alsak.
Ben Selçuk Kozağaçlı'yı Manisa Soma davasında 301 evladımız hayatını kaybetmişken 5 parası olmayan ailelere 5 kuruş talep etmeden, bakın Türkiye'nin en iyi ceza avukatları en pahalı jiplerine bindiler, geldiler, oralarda çeşitli şeyler konuştular. Bir kuruş talep etmeden, bir kuruş talep etmeden o davayı Can Atalay'la birlikte götüren kişidir. O yüzden biz kendisinden Soma'daki mağdurlar olarak ve bu meseleye yüreği yananlar olarak razıyız. Soma davasında önce çok doğru bir karar verilmişti. Sonra Danıştay bu kararı 5-0'la onamıştı. Birileri Danıştay'daki, bu düzeltiyorum, Yargıtay'daki, Yargıtay bunu 5-0'la onamıştı. Yargıtay'daki o daireye müdahale edip 3 üyesini değiştirip yeniden itiraz edip bu sefer 3'e 2 Soma davasını bozdular ve hepimizin yüreğini sızlatan o karar çıktı. Öldürdükleri kişi başına 5 gün yattılar, çıktılar ve kurtuldular. Soma davasından şu anda içeride olan kimse yok. O geceyi hatırlayın. Unutursak yüreğimiz kurusun deyip bir ay ağladı herkes televizyonları başında. Ama iki kişi yatıyor Soma davasından. İki tane cabbar, cevval avukat. Selçuk Kozağaçlı'yla Can Atalay. Selçuk Bey 8 yıl tutukluluğun üstüne Serbest kaldı. Çünkü artık infaz kanununa göre zaten 5 ayda fazla yatırmışlardı. Ancak buna dahi itiraz ettiler. Şimdi o kalan süreyi yatırmaya çalışıyor birileri. Yani bu ülkeyi yöneten akıl sürekli yargı üzerine baskı yaparak ve milletin adalet duygusunu hiçe sayıp vicdanları karşısına alıp haksız hukuksuz kararlar veriyor. Sadece şunu söyleyebilirim yani Selçuk Kozağaçlı bunu hak edecek hiçbir şey yapmadı. Gerçek hak edenler, gerçekten suçlular, uyuşturucu baronları, tetikçiler, Ankara'da sokak cuma namazı çıkışında gencecik siyasetçileri kurşunlatanlar elini kolunu sallayarak geziyorlar. Ama Soma davasının savunucusu, Türkiye'de nerede bir toplumsal dava varsa o davanın savunucularını inadına içeride tutuyor. 8 yıl yatmış, 7 ay daha yatsın diye uğraşıyor. Gerçekten vicdansız bunlar.
Sayın Özel, Can Atalay hakkındaki Anayasa Mahkemesi kararını son meclis oturumunda Meclis Başkan Vekili Gülizar Biçer Karaca okuttu. Ama Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'tan da bir açıklama geldi. Meclis Başkanı'nın sunuşları olmadan yapılmamasını ve iç tüzüğe aykırı olduğunu yaptırımla uygulayacağını açıkladı. Değerlendirmenizi alabilir miyiz?
Birincisi, Sayın Meclis Başkanı tecrübeli bir siyasetçi, tecrübeli bir hukukçu ama Sayın Meclis Başkanı şunu bilmiyor herhalde. Bu meclis böyle AK Parti döneminde yerleştirildiği gibi kanunlar, kararların verdiği el notuyla yönetilmez. Bu meclis tarihin ta gerilerine gidin, AK Parti dönemine kadar gelin. Meclis başkan vekilleri eğer meclisi yönetecekleri notu kanunlar, kararlardan talep edebilirler ya da kendileri hazırlayabilirler. Ve anayasaya uygun yönetmek, iç tüzüğe uygun yönetmek meclis başkan vekilinin yetkisindedir. Meclis başkanı, hayır öyle bir yetki yok, benim dediğim gibi, benim çizdiğim sınırlarda yönetilecek diyorsa gelecek her gün meclisi yönetecek. Her gün meclisin bir parti tarafından yönetilmesi mümkün değildir. Ama seçilen başkan tarafsız davranacağı düşünülerek isterse gelir her gün meclisi yönetir. Yönetmeyip bu yetkisini dağıtacaksa Belli bir kural dahilinde partiler tarafından önerilen, genel kurul tarafından seçilen meclis başkan vekilleri eliyle yönetecek. Meclis başkan vekili o koltuğa oturduğunda birinci sorumluluğu anayasa ve iç tüzüğe karşıdır. Meclis başkanının ne idari ne siyasi vesayeti altında değildir. Meclis başkanı hepiniz biliyorsunuz, hepimiz biliyoruz. Gidin sorun, bugünkü Yargıtay'ın %90'ı aynı düşünüyor. Anayasa Mahkemesi kararına birinci kademe mahkemesinin direnmesi mümkün değil. Direndi. Daha doğrusu uymaması mümkün değil, uymadı. Bunun üstüne yapılan başvuruda Anayasa Mahkemesi bu karara uyacaksınız, direnemezsiniz dedi. Anayasada da bu kararın hem meclis, hem yargı, hem yürütme için bağlayıcı olduğu yazıyor. Meclis başkanıyla şimdi ben ikili hukuk alanımızı deşifre edecek halim yok. Ama meclis başkanının da bu konuda ne düşündüğünü kendi biliyor. Vicdanı biliyor. Bu işe bir çözüm üreteceğiz diyorlardı. Bize TİP, Türkiye İşçi Partisi'nin Sayın Başkanı'na seçimden hemen sonra verilecek olan arada, yani Temmuz'da seçim tatile girip 1 Ekim'e gidene kadar biz buna daha Anayasa Mahkemesi'nin ikinci kararı yokken isyan ediyorduk. Bir çözüm üretilecek inşallah diyorlardı. Bu kadar zaman geçti. Seçilmiş milletvekili içeride, karar çıkmış, okutun diyor. Neye dayanarak okutmuyorsun? Neye dayanarak? Bu kararı okutacaksın ki işleme girecek. Zorbalıkla kararı okutmayacaksın. Talimatla kararı okutmayacaksın. Devleti yöneten kötücül akıl Anayasa Mahkemesi'ni yok sayacak. Sen ona uymaya kalkacaksın bir hukukçu, bir meclis başkanı olarak. Sonra da uyana sen niye uydun diyeceksin. Meclis Başkanı Gülizar Biçer Karaca bu yaptığı işle meclis başkanını bile tarihi ve hukuki bir sorumluluktan kurtarmıştır. Bugün anayasanın Cumhurbaşkanına yetki veren sayfasını yırtıp atarsan Cumhurbaşkanı diye bir şey kalmaz ortada. Anayasanın her bir sayfası başka birimize yetki tanımlıyor. Ben de anayasadan yetki alarak milletvekiliyim. Anayasa Mahkemesi kararı sayfasını tanımazsam bir günde senin iktidarını tanımazlar, senin meclis başkanlığını tanımazlar. O zaman anayasal düzen ortadan kalkar. Burası kargaşanın hakim olduğu bir yere dönüşür. Biz anayasal düzeni savunuyoruz. Bunlar bindikleri dalı kesiyorlar.
O yüzden Gülizar Hanım meclisin de meclis başkanının da tarihi ve bir hukuki sorumluluğunu yerine getirmiştir. Doğru olanı yapmıştır. Eğri olan doğruya niye doğrusun diyemez, ben niye eğriyim diye bakacak. Ayrıca yaptırım uygulayacakmış. Ne yaptırım varmış bilmiyorum. Hiçbir yerde de onun bir yaptırım uygulayabileceği yazmıyor. Ayrıca yaptırım bir suça karşı, bir kusura karşı uygulanabilecek bir şey. Ortada kusur varsa bugüne kadar kendi işlediği kusur var. Bu yaptırıma kim karar veriyor? İlkokul öğretmeni misin sen? İlkokul öğretmeni kendi öğrettiğini kendi vicdan terazisinde tartar, öğrencisini uyarır mı uyarır. Burası ne ilkokul ne Numan Kurtulmuş, ilkokul öğretmeni ilkokulun müdürü. Öyle tek başına kimse kimseye yaptırım uygulayamaz. Onun dışında orayı yapayım, burayı yapayım, çoğunluğumdan yararlanarak şunu yapayım hiç tavsiye etmem. Dün de söyledim. Ben Numan Bey benden destek istemeye geldiğinde 2 yıllığına bu sefer aday çıkaracağız. 2 yıl boyunca adil yönettin, bir dahakine sizi destekleyelim dedim. Tek talebimiz eşitlik. İngiltere'de görevi yapıyor meclis başkanları. Tarafsızlığına muhalefet iknaysa seçim bölgesinde, dar bölgede karşısına aday çıkarmıyorlar. Ne büyük şeref. Numan Bey'e de ben dedim ki 2 yıl yönetin, karşınıza aday çıkarmayalım. Şimdi bugüne kadar yaptıkları zaten ortada. Şimdi burada bu partizan tutumu, talimatlı tutumu halen daha inat ederse bir şekilde çözülmüş mesele, bir şekilde çözülmüş. Buna karşı pozisyon almaya kalkarsa kusura bakmasın, buradan sonra ben de ona karşı pozisyon alacağım. Karşılıklı sevgide, saygıda hiç kusur etmedim. Kendisinin meclis başkanı seçilmesini de oy vermememize rağmen bir fırsat olarak gördüm. Diyaloğa açık birisi. Efendim işte bambaşka bir kültürden geliyor. AK Parti'nin standart kodlarından olmayan, Has Parti kodlarından gelen birisi. Milli görüşün başka bir tarafını temsil ediyor. Ne bileyim işte geçmişte yolsuzluklar konusunda, kötü yönetim konusunda farklı ifadeleri olan birisi. Ben AK Parti'yi akla, vicdana, namusa davet eder diye bekliyordum. AK Parti onu akılsızlığa ve vicdansızlığa doğru çekiyor. O yüzden Erdoğan savaş ilan etti. Biz başlatmadık, o başlattı. Mücadele sürüyor. Yürütmenin ilanını görmüşüm de, yürütmenin restini görmüşüm de, yasamanın başındaki Numan Kurtulmuş'un kimi görmeyeceğim. Hepimiz aklımızı başımıza toplayacağız. Hepimiz aklımızı başımıza toplayacağız. Bu Türkiye'nin bu tip çatışmalara ihtiyacı yok. Bu tip gerginliklere ihtiyacı yok.
Hataylılar seçecek. Bir zibidinin bir tanesi orada salmayacak. Anayasa Mahkemesi karar verecek. Zibidi direnecek. Anayasa Mahkemesi karar verecek. Talimatla bu hukuksuzluğa herkes susacak. Bu hukuksuzluğa susan dilsiz şeytandır. Bu kadar söylüyorum. Bundan sonra da herkes kendi görevini yapacak. Hiç öyle panik olmaya falan da gerek yok. Doğru, düzgün, tutarlı, hukuk uygun duran herkesin arkasında millet durur Numan Bey. Herkesin arkasında durur. Tarihin kritik bir noktasındasınız ve görevinizi hukuka göre mi yapacaksınız yoksa AK Parti'nin telkin ettiği hukuka göre mi yapacaksınız, onu göreceğiz.
Efendim, iki sorum olacaktı. İlki, dün Merkez Bankası'nın faiz kararı vardı. Artırıldı faiz ama iktidar cephesinden bu duruma ilişkin şu ana kadar herhangi bir açıklama, herhangi bir paylaşım yok. Bir de bir iddia vardı. Konya'daki 132. filodaki hava kuvvetlerinin bir çekimi için bazı pilotların kollarına Mustafa Kemal Atatürk imzalı bir yama takmak istedikleri ama mevzuata aykırı olduğu gerekçesiyle taktırılmak istenmediğine yönelik bazı iddialar var. Değerlendirmeleriniz.
Şimdi bir ülkede işler iyiye gidiyorsa, ekonomi iyiye gidiyorsa o ülkede faizlerin düşüyor olması lazım. Bu ülkede faizler pandemiden sonra bütün dünya enflasyon sorunu yaşarken ve buna karşı alınacak tedbir enflasyonun biraz üzerinde faiz vermekken ve bütün dünya bunu yaparken Erdoğan ben bilirim ben dedi, nas dedi, faiz haram dedi ve faizleri yükseltmedi. Yükselmeyen faizler bizi %100'ü geçen enflasyonla muhatap etti. TÜİK'e göre bile %80'in üzerinde bir enflasyon. Enflasyon hepimizi en çekti orta direği mahvetti. Hepsi yoksullaştı. Emeklimiz sürünüyor, asgari ücretlimiz açlık sınırı altında çalışıyor. Hepimiz perişanız ve bu ülke büyük zorluklar çekiyor. Sonra seçimden sonra Mehmet Şimşek'i getirip eskiden yapılanlar irasyoneldi, yanlıştı, hataylıydı deyip artık faizleri hızla belli bir noktaya yükseltip enflasyonu bir yerde bütün dünyanın 3 yıl önce yaptığı gibi tutup kademe kademe aşağı çekmeye uğraştılar. Kademe kademe geliyordu. Keşke çok hızlı düşse. Biz enflasyonun düştüğü bir ülkede yaşamak isteriz. Sıfır enflasyon isteriz. Çok başarılı değillerdi ama az da olsa faiz düşürmeye başlamışlardı. Az da olsa. Bu da enflasyonun düşüşüne sebebiyet veriyordu. Az da olsa. Rakamlar gerçek değildi ama TÜİK'e göre 80'den 50'lere 49'lara doğru gelirken ENAG'a göre de 120'lerden aşağılara doğru 80'lere doğru geliyordu. Ne yaptılar?
Milleti, emekliyi, işçiyi, memuru, çiftçiyi düşünseler hem 3 yıl önceki o nas nas yanlışını yapmazlardı. Ama gelip de bu noktada Erdoğan Ekrem İmamoğlu'ndan kurtulacak diye kendince diplomasını iptal ettirerek, yalan yere terör örgütüne destek yaftası yapıştırarak, olmadık davalar açarak ve Ekrem İmamoğlu'nu alıp hapse tıkarak, Silivri'ye koyarak bütün dünyaya dediler ki, ey dünya, bizim iyi yönetim gibi bir derdimiz yok. Bizim ülkemizde devletin verdiği hiçbir kağıdın değeri yok. Ne mazbatanın var, ne diplomanın var. Bizim buradan örneğin arsa alıp fabrika kuracaksan tapunun da kıymeti yok. Hazine bonumuzu satın alacaksan onun da kıymeti yok. Bizim borsada kağıdın varsa, yahu İstanbul'u yöneten adamın 35 yıllık diplomasını inkar etmişim. Senin 35 gün önce aldığın hisse senedini mi kabul edeceğim? Onun da kıymeti yok. Ne oldu? Panik halinde borsadan çıkışlar, borsa 35 milyar kaybetti. Panik halinde dövize yöneliş ve artan o dövizi baskılamak için şimdi 50 milyara varan rezerv yakışları. Ve ne oldu? Senelerdir emekliye zam vermez, asgari ücretliye açlık sınırında çalıştırır, çiftçiyi maliyetinin altında ürününü satmaya zorlar. Bunların hepsine yaptıkları, bu sebeple biriktirdikleri, güya kemer sıktırdıkları kişilere verilmeyen paraları bir gecede Ekrem İmamoğlu için feda ettiler. Onu engellemek için. Sonuç, aylarca durup durup gıdım gıdım düşürülen faiz dün 3,5 puan arttırılmak zorunda kaldı. Maliyeti hepimize. Şimdi bunun yaratacağı diğer etkilerle, diğer maliyetlerle uğraşacağız. Türkiye kötü yönetiliyor ve bu sebepten dolayı da bu iktidarın bu inadı. Bakın açık söyleyeyim. İmamoğlu'nu yarın bıraksınlar. Arkadaşlarımızı bıraksınlar. Bu CHP'nin olsun, diğer partilerin olsun kayyum atadıkları meseleyi meclisteki kayyum karşıtı düzenlemeyle çok değil 10 sene önceki haline getirecekler. Darbe önceki haline. O halde bu hale getirmişlerdi. Faizler gelecek ay 5 puan düşmezse, döviz düşmezse, enflasyon birkaç ay içinde çok ciddi bir düşüşe geçmezse biz buradayız. Bu ülke Tayyip Erdoğan'ın koltuğuna gençlerinin geleceği ve ekonomisi feda ediliyor bu ülkenin. Bu kadar net söylüyorum. Konya'daki mesele, bu ifadeler doğruysa, teğmenlere yapılan saygısızlık, teğmenlere yapılan haksızlık kadar fena bir durumdur.
İstikbal göklerdedir demiş. Onun işaret ettiği yerde geleceğini gören kahraman Türk subayları bu gösteri uçuşunun çekimi yapılırken kendilerine gökleri vasiyet eden, hepimizin istikbali için, geleceği için gökleri vasiyet eden atalarına uymuşlar, pilot olmuşlar, ölümü göze almışlar, bizi savunuyorlar. Hepimizin göğsünü kabartıyorlar ve istikbal göklerdedir diyen atalarının resmini buraya koymak istemişler. O resmi koymak isteyenlerin alnından öpüyoruz. O resmi koydurtmayanların da günü gelince alnını karışlayacağız. Nasıl demiştim? Nasıl demiştim? Teğmenleri ordudan atanlar, bir gün teğmenler gelecek, onları atanlar gidecek. Teğmenleri alnından öpüyoruz. Bu kararı alanın alnını karışlayacağız diye aynı noktadayız. Bu konuda bir santim geri gitmeyiz. Atatürk'ü unutmayan, Atatürk'ü göğsüne koymak isteyen, kolunun üzerine koymak isteyen birisine karşı izin vermemek, Atatürk'ten rahatsız olmak demek aslında Atatürk'ün kurduğu bu cumhuriyete düşman olduğunu ilan etmek demektir.
Efendim bir soru ben sorabilirim.
Arkadaşlar
Kayyumla ilgili efendim. Bir gazetecinin CHP kayyum atanacağı iddiası.
ben ilk günden beri söylüyorum. Bunlar boş işler. Algıyla olgu yer değiştiriyor. Ve bu yalandan beslenenlerin ayağına dolandı bu iş. Cumhuriyet Halk Partisi'ne kayyımın atanma olasılığı olmadığını ilk baştan beri söylüyorum. Hukuken mümkün, her yere atanır. Ben de iddia ederim yarın AK Parti'ye kayyım atanacak diye. Ama siyaseten mümkün değil.
Sayın Bahçeli'nin açıklaması da var.
Aynı şeyi söylüyor Sayın Bahçeli de. Ve şu kadar net bir şey söylüyorum. Kayyım meselesi, CHP'ye kayyım atanması tartışması AK Parti'nin elverişli bir alan, CHP'de karışıklık var, bilmem ne var. Biz buna karşı çektik resti, yaptık kurultayı, oyların tamamını aldık. Tarih boyunca listemizi ilk kez deldirmeden geçtik. Çok kuvvetli bir birlikteliği gösterdik. Şimdi kendi ayaklarına dolaştı. O öyle söylüyor, bu böyle söylüyor. Rasim Ozan Kütahyalı'nın söylediği doğru değil ama ondan önce 3 ay boyunca CHP kayyum diye tartışanlar şimdi çıkmışlar. Bunu nasıl der? E sen nasıl dedin 3 ay boyunca? Senin televizyonların 3 ay boyunca bundan başka ne tartıştı? O yüzden biraz samimiyet. CHP milletin gönlünde, yerel seçimlerinde üstünde bir oy oranına ulaşınca, bu yapılanlar CHP'yi yukarı, AK Parti'yi dibe doğru ittirmeye başlayınca bu kayyım tartışmalarının CHP'ye zarar değil, yaptığı kurultaydan sonra birlik ve beraberlik kenetlenme sağladığını görünce beyler taktik değiştiriyorlar, kayyım diyene saldırıyorlar. O kayyım diyen doğru söylemedi ama 3 aydır onun dediğini söyleyenlere ne demeli yani?
Boş işler.
Son olarak 1 Mayıs'ı sendikalar Kadıköy'de kutlayacaklarını açıklayacaklar.
Biz 1 Mayıs meselesi işçi sendikalarının alacağı bir karardır. Kararları neyse arkalarında dururuz. Onlar nerede kutlamaya karar veriyorlarsa her sene biz onlara destek veriyoruz. Bazen geçen sene biri Kocaeli'nde kutladı, biri Bursa'da, oralara heyet yolladık. Biz de İstanbul'daki gösterilerin olduğu yere katıldık. Bu sene de öyle. Süreci yakından takip ediyoruz. Bir takım gelişmeler yaşanabilir. En yakından takip edeceğiz. Ona göre de kurumsal kararımızı ilan edeceğiz.
Teşekkürler.
Teşekkür.
Teşekkür ederiz.